Bakalım nelerimiz var. Neler duyuyorsunuz? Kim sevmez Tılsım Kralı'nı? Okey, Tılsım Kralı. Değnek dörtlüsü. Wow. Tılsım Kralı değnek dörtlüsü. Evli bu. <laughs> Evlenmeye geliyor ya da. Aa, ay kartı. Arkadaşım burada dur bakalım. Yani burada kupa sekizlisiyle birlikte bu majör kartlar, minör kartlarla birlikte bu kişi ayrılmak istiyor bir yerden. Bak gene aynı çıkıyor. Yani bakacağız. Bakacağız. Bir yere bir bağlılığı var, bir sözü var. Parası da bağlı olabilir. Ortak yatırımlar, ortak arkadaşlar, ev içerisinde ortak bir düzen, beraber yaşamak, ne bileyim işte çamaşırımı sen yıka, yemeği ben yapayım falan. Böyle bir sistem içerisinde olan biri var. Yalnız buranın gidişatıyla ilgili kafası çok net değil. Sanki geleceğini göremiyor yani. Şu an için her şey, ay pardon, hapşıramıyorum. Rutin içerisinde devam ediyormuş gibi gözükebilir ama burada bir huzursuzluk, bir bilinmezlik var yani evin içerisinde, bu kişinin evinde. Bu kişinin evinde bir belirsizlik. Şeytan geldi. Neden? Tılsım sekizlisi. Değnek üçlüsü. Bu insan bu düzenden kopamıyor arkadaşım. Çünkü yani burada da para var, burada da para var. Gerçekten parayla ilgili bir mevzu var. Yani burası bir ilişki ise, bunlar bir ilişki içerisindeyse ki öyleler, öyle gözüküyor. Öyle bir hani sistem öyle bir oturmuş ki yani para böyle mesela geliyor eve tam yetiyor. Hani karşı taraf daha fazla bir şey beklemiyor. Ondan da az bir para geliyor. O da bir şeylere yettiriyor falan. Bu insanda yani bakın sanki parası varmış, çok çalışıyormuş gibi ama hayır. Yani ya böyle evin içerisindeki parasal maddi yükü bu üstlendi. Ve hani karşılığında ona konfor sağlayan, hizmet sağlayan başka durumlar var. Ya da ne diyecektim ya? Şey laf arasına işte laf sokarsam böyle olur. Neyse, dur bakalım. Ee, Dur bakalım ya. <laughs> Beyin yanması yaşadım bir anda, çok pardon. Çünkü onu söylemeyecektim. Söyleyeceğim şeyi ikinciye söyleyip araya onu sokayım falan dedim. Peki. Para ha, şey, karşı taraf, aynen karşı taraf bundan daha fazlasını beklemiyor. Bunu söyleyecektim. Hani benim gözüm tok falan. Bu şeyde, mentalitede az kazanıyorlar mesela. Ya burada paralar güzelmiş gibi gözüküyor arkadaşım ama hayır değil yani, burada kötü kartlar var. Hani az kazanıyor mesela ama bu karşı taraf, malum şahıs, parayla ilgili bir derdi yokmuş gibi falan, varsa bile yokmuş gibi yapıyor yani. Şey diyor, yok sen benim yanımda ol diyor. Parasız da oluruz falan diyor. Yani bu para kimisinin ilişkisi için çok önemli olmayabilir ama burada bu kişi için önemli bakın. Sizinki için önemli yani, kendini atan ana karakter için önemli. O da hani parayı daha fazla kazanayım gibi şu anda bir derdi ve öyle bir sorumluluğu olmadığı için, bunun rahatlığını yaşayabildiği için önemli yani. Bu kişi bunu sıkıştırmıyor hani, para konusunda falan yetersiz olduğunu hissettirmiyor diyeyim. O yüzden yanında kalmak istiyor. Yani talepkar değil. Para tabii ki böyle bir güvence işte. Yani evimize eşya alalım olur, ne bileyim daha iyi bir semte taşınalım olur falan. Hani böyle sıkıntıları yok. Bu adam ya da kadının sahip oldukları parası falan ikisine de çok yetiyormuş gibi davranıyor. Çünkü bunu buna önem verdiğini biliyor ya, bu daha fazla kazanamıyor. Ay, aynı şeyi anlatıp durdum ama hani bu daha fazla kazanacak olsa bile, daha çok çabalayacak olsa bile onu yapmak istemiyor. Bu diyor bana yeter. Bu da diyor ki tamam sana yeterse bana da yeter. Sen merak etme falan diyor. Böyle bir konforları var. Ama bunu yaparak da şey, bu kişinin bu sorumluluktan kaçması riskini ekarte ediyor yani, egale ediyor. Daha öyle bir risk bile yok yani hani hiçbir şey talep etmezsem ben ondan kendisini rahat hisseder, böyle Ali Rıza Bey tadında devam ederiz diyorlar yani. Üç kart daha alayım. Ne çok para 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 dedim. Hmm, kupası. Şimdi kılıç dörtlüsü. Burada şu insan tamamen bir konfor alanı içerisinde. Bu konfor alanı toksikleşmiş durumda ama yine de bu konforuna çok düşkün olduğu için hani burayı toksik görmüyor yani. Yeter ki ondan daha fazlası istenmesin, daha fazla sorumluluk beklenmesin falan, hani bu kadarını yapabiliyorum diyor ya. Ama duygusal anlamda burada hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Zaten bu ay kartı ve kupa sekizlisi burada çift taraflı kart. Şey yani Gitme, elden kaçırmayı önlemek üzerine kurulu bir sistemleri var. Bu da açıkçası buradakini elinden kaçırmak istemiyor. Çünkü diyor ki mevcut şartlarda hani en iyi seçenek bu. Yani benim bu şey konforuna düşkün halime ve işte daha fazlasını yapmak istememe, daha fazlasını vermek istememe halime en uygun insan bu yani. Sesini de çıkarmıyor, yanımda da kalıyor. Okey, bu böyle gidiyor diyor yani. Şimdilik böyle gidiyor. Ama burada hiçbir duygu, duygusallık, duygu paylaşımı yok. Bu kişi duygusal olarak yani ben başkasının hayalini kuruyorum der gibi bir hali var, görüyorsunuz. Hani böyle yatağa yatıp düşündüğünde burada düşünecek bir şey kalmamış çünkü sistem kurulu. Yani burada eksik bir şey yok. Hani her günümüz aynı bir şekilde yuvarlanıp gidiyoruz. Hani burada stres yapıp düşünecek bir şey yok zaten. Bu kişi düşünmeye başladığı zaman yani aşktan yana açıkçası hani ben burayı sevmiyorum ki, benim sevdiğim uzakta diyor arkadaşım, uzakta. Gerçekten fiziki bir mesafe aranızda olabilir bu insanla. Hemen çünkü öyle çıktı. Hani ben fiziken buradayım ama aklım başka yerde, kalbim başka yerde. Böyle bir aşk şeyi, aşk rüyası diyeyim. Hani yatarak böyle yatarak <laughs> düşünüyor. Ayakta da düşünüyordur ama yatınca daha çok düşünürsün ya. Öyle bir şey var. Yani sanki burada benim konfor alanım var. Beni de bırakmayan birisi de var ama böyle aşk meşk, hani duygusallık öyle şeyler içimden geldiği zaman, bir ihtiyaç hissettiğim zaman falan ben hep başka hayaller kuruyor oluyorum yani. Hep başkası var hayalimde. Duygusallık, özlemek, hani böyle aşkla sevmek yani. İçinden onu hissederek böyle bakmak bir insana. Bir insana böyle sevdiğine bakınca böyle hoşuna gider ya. Hani ben bunları düşündüğüm zaman, buna ihtiyaç duyduğum zaman hop aklımda başka bir şey beliriyor yani. Ben hayal dünyasına geçiyorum. Buradaki düzenden kopuyorum, gerçeklikten. Bambaşka bir yerde görüyorum kendimi, hayal ediyorum. Oraya gitmek istiyorum. Bu uzakta birisi diyor yani. Kart alalım. Bak buraya da araba geldi. Aa, yolculuk yapmak istiyor bu ama benim sevdiğim diyor uzakta uzakta. Çark. Hareket etmek gerekiyor. Şimdi çark geldi. Tılsım ikilisi. Peki yani bu yine bakın parayla ilgili diyeceğim. Ya bu ikili, evet, iki şey arasında kalmak, iki şeyi aynı anda oyalamak falan. Bir ikililerin aslında benzer anlamları var. Gelen kartlara göre de değişiyor ama burada şey var. Ya bu insanın engeli şu an için para arkadaşım. Yani ha, bu kişi çok çalışıyorsa bile para kazanmak için parayı bekliyorsa bile yani Burası için değil ya. Burası için değil. Buradaki çünkü ona gidip de daha fazla para kazan da daha rahat edelim falan demiyor yani. Burada harekete geçmem için, başka bir yere gitmem için vallahi artık yani arabayla bir yerden bir yere gitmek, otobüsle bir uçakla bir yerden bir yere gitmek pahalı. Böyle sanki ya para ucu ucuna yetişiyor gibi. Yetişmiyor yani. Yolculuk yapsam bana pahalıya patlar. Yani psikolojik yükü de pahalıya patlayabilir tabii ki. Çünkü hani gideceksin, gittiğin yerde ne yapacaksın yani? 5 dakika birini görüp geri mi geleceksin? Hani neye yeter? Burada mesafe var gerçekten. Yani öyle bir kere de gidip bir kere konuşmakla olabilecek bir şey değil bu. Sizden çok uzakta görünüyor. Bu hem karma kartı hem yani bir hareket tabii ki devinim hem engel kartı ve engeli yine tabii ki iki şey arasında kalmak da var. Kalmış zaten. Burada bir konforu var. Burada gitmek istediği bir şey var. Burada da yani para sıkışıklığı gibi ya da işte zaman sıkışıklığı, hani para derken böyle bir zaman da olabilir. İki işin arasına seni sokacak mesela. Yani sen mesela görüşeceksin, devamlı görüşmek isteyeceksin. Hani arkası gelsin ya da oturalım konuşalım ya da işte beni sevdiğini söylüyorsa bile hani ona güvenmem için, inanmam için zaman geçmesi gerekiyor falan. Bu insanın böyle zamanla ilgili, yani kaynaklarla ilgili, kaynak yönetimiyle ilgili bir sıkıntısı var. Hani sırası değil falan diyor. Şu anda hiç sırası değil yani. İş var, güç var, kurulu düzen var. Size gelip konuşması bile mesela mümkün değil. Hani bu kişi de geleceği göremiyor. Sizinle ilgili nasıl bir gelecek olabilir? Yani ne cevap verirsiniz, nasıl yürür falan bunu göremiyor. Halihazırda dönen bir çark varken şimdi onu ben nasıl durdurayım da sekteye uğratayım. Böyle bir şey var yani. Bakalım. Güneş geldi. Bu güneşi ne zaman görmüyorduk? Birkaç seferdir çıkıyor. O hızlı kartlar. Hızlı kartlar geldi. Bu kişi gelmek istiyor arkadaşım. Bu engel falan neyse aşacak burası net. Bunun planı içerisinde bakın. Bunun planı içerisinde. Burada para gerçekten engelse burada da parayla çalışıp parayı kendisine saklamaya çalışıyor olabilir. Çünkü bu kişinin yani parayla ilgili planı da farklı bakın. Bu yanından ayrılmak istemiyor yani ve şey diyor hani gitme yani yeter hani parana işine falan nerede olduğuna falan karışacak değilim gibi bir mesajı var. Bu da hani ben daha çok çalışayım. Eğer burada bir para engeli varsa onu çözmeye çalışıyor ama bunu neden bu kadar çözmek istediğini de buraya söylemiyor yani. Bu kişinin kendi bireysel iradesiyle ilgili bir şey. Böyle bir düze çıkmak yani e, Burada ay var, burada güneş. Yani kafasına takılan şeyi bir çözmek, böyle işle ilgili, gelecek parayla ilgili falan. Oradan bir rahatlamak. Ondan sonra diyor ben hareket edebilirim. Ya burada başkasına bağlı gibi. Burada da özgür, bakın özgür iradesiyle hareket eden, çok hızlı gelen kart yani en hızlı kartlardan biri bu işte. Bir de bu yani <laughs> görüyorsunuz. Peki 3 kart daha alalım. Ne paraymış ya. Ne paraymış diyorum da öyle vallahi artık biliyorsunuz yani. Siz daha iyi bilirsiniz. Ne diyorsun? Bak, bak gene para. Allah Allah. Hı, aa, burada da var, burada da var. Kupa sekizlisi. Ne yapacak bu biliyor musun? Ne yapacak bu? Bak ne yapacak biliyor musun? Şu ne? Bu işi bahane edecek. Bu ne? Buraya da geldi. Elinde parası var. Bir kart daha alayım. Bu işi bahane edecek arkadaşım. Evet. Bu bir iş için gidiyorum. İş görüşmesine gidiyorum, toplantıya gidiyorum, işte işbirliği yapacağım insanlar var, borcumu tahsil etmeye gidiyorum, ne bileyim, bankaya gidiyorum falan. <laughs> Bakkala diye çıkıp bir daha eve geri dönmeyen. <laughs> Markete, en son markete diye çıktı. Vardı eskiden öyle, şimdi pek yok. Eskiden, benim yaşım biraz vardır. Haberlerde falan çıkıyordu. Markete diye çıktı, bir daha eve dönmedi. İkinci bir hayat yaşıyormuş meğersem işte. Ama bu yani bir arkadaş, bir şey, bir ortak, bir para gelmesi, işimi yapmak için oraya gitmem lazım falan, o semte, o şehre yani o ülkeye kesinlikle. Ve yani neyse söylemeyeyim orayı şimdi, bu şey gibi yani kader okuması falan değil yani sonuçta burası ama bakın ya burada da var. Size gelmek istiyor bu. Sizinle bir konuşma yapmak istiyor. İşi bahane edecek. Ve bu aslında kötü bir şey. Bu böyle yalan söylemek falan. Bir haksızlık var yani buradaki insana karşı. Ha diyeceksiniz ki o bize haksızlık etmedi mi falan. O ayrı. Burada geride bıraktığı insana bir şey bahane ederek geride bırakıyor ve haksızlık ediyor aslında. Açık olmadığı için yani. Bir tane daha alayım şuraya. Aynen. Yani kılıç ikilisi. Söylemeyecek bu. Bakın sakladığı bir şey var. Üzülmesin falan diye. Hani şimdi o üzülür, kafası bulanır, başımız ağrır. Ben zaten gittiğimde ne konuşacağımı, ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum hani. Daha buradaki bunun peşini bırakmıyorken, çünkü burayla net bir ayrılığı yokken buna ayrılık konuşması falan yapmadan size gelmeyi düşünüyor. Ya böyle bir nabız yoklayacak hani.
Ve işi bahane ediyor ve söylemiyor arkadaşım. Kesinlikle geride bıraktığı insana sizinle görüşeceğinizi, konuşacağınızı falan söylemiyor. Yanınıza gelmeyebilir bu arada. Şöyle bir şey yapabilir. Hani bir iş bahanesiyle bu kişinin yanından uzaklaşıp sizinle uzun bir telefon görüşmesi yapabilir. Hani o da bilir yani. O da olabilir. Ama bakın yani bu aslında bu tarafa yapılacak bir haksızlık. Bunun acısını sonra bakarız.